Merhaba arkadaşlar, Marifetli Hanım 61 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere krem zeminde üzerinde rengarenk çiçekleri olan harika bir tülbente harika bir model yapacağım arkadaşlar. Ben modelimi çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tülbentimin markası arkadaşlar gördüğünüz üzere Reyyan, iplerim Altın Başak. Umarım modelimi beğenirsiniz. Modelimin yapımına geçmeden önce kısaca hatırlatmalarımı yapayım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni Instagram'da da takip edebilirsiniz. İğneoyası61 yazarak. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Dilerseniz şimdi modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet arkadaşlar, zürafamızı tülbentin kendi renginden gittik. Şimdi alt kısmına başlayacağız. Yine aynı şekilde tülbentin kendi renginden yapacağız arkadaşlar. Hemen ipimi şöyle zürafamın üzerine takıyorum. Şimdi arkadaşlar 3 tane zürafa yapacağım. Evet, 3 tane zürafamı yaptım. Dördüncü zürafamın içinden arkadaşlar, şöyle dördüncü zürafamızı da yaptık. Bu zürafamın içinden geri dönüyorum. Ve bu zürafamın içine 4 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Bakın bu uzunluklarda 4 tane pırpırım olacak. Evet, dördüncü pırpırımızı da yaptık. Şimdi şu son yaptığım pırpırın içine arkadaşlar geriye dönüyorum. Şöyle ipimi yukarıya bağlıyorum. Ve arkadaşlar şuradaki bu baştaki zürafa yaptığım zürafanın içine şöyle geri dönerek arkadaşlar ipimi tutturuyorum. Bakın böyle. Burayı arkadaşlar yukarıya kadar sık iğne ile dolduracağız. Şöyle hemen ipimi sıkayım. Böyle arkadaşlar aralık bırakmadan dolduracağız.
Evet arkadaşlar, şuraya kadar doldurdum, başına kadar böyle uzun bıraktığım ipimi. Şimdi arkadaşlar ipim buradayken şu yaptığım pırpırların yuvasına şuraya arkadaşlar ipimi bağlayacağım ama biraz ipimi uzun bırakacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde şöyle netleştireyim hemen. Bu şekilde biraz uzun bırakacağız. Ve tekrar arkadaşlar hemen yan zürafanın içine bağlıyorum, aşağıya iniyorum. Bu şekilde 5 tane zürafamız olacak arkadaşlar. Bu aşağıya indiğim zürafayı sayarak 5 tane zürafa yapacağız. Evet, 5. zürafamızı da yaptık. Şimdi arkadaşlar bunun içine tekrar geri döneceğiz. Bu şekilde geri döndük. Buraya da arkadaşlar yine 4 tane pırpırımız olacak. Bu şekilde. Evet, 4. pırpırımızı da yaptık. Şimdi yine son yaptığım pırpırın içinden geri dönüyorum. Şöyle ipim üstte kalıyor arkadaşlar, ucunda. Ve arkadaşlar tekrar şöyle geri döneceğim. Yine geri döndüğümde üçüncü, yani şuradaki baştaki zürafaya ipimi takıyorum arkadaşlar. Biraz şöyle uzun bırakacağım. Böyle. Evet, yine arkadaşlar bunun içini sık iğne ile dolduracağız. Modelimin alt kısmı arkadaşlar bu şekilde ilerliyor. Ben şimdi birkaç tane daha ilerletip diğer aşama için tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimin zemin kısmını bu şekilde yaptık. Biraz ilerlettim ben. Şimdi çiçeklerini yapacağız arkadaşlar. Hemen renkli ipimden bir tanesini alıyorum ve şöyle şu uzun bıraktığım ipi arkadaşlar şuraya ipimi takıyorum. Şöyle tutturdum arkadaşlar.
Şimdi buraya bir tane küçük pırpır yapacağım. Bu pırpırın içinden tekrar geri dönüyorum. Bu şekilde ve aşağı iniyorum arkadaşlar. Biraz uzun bırakıyorum ipimi. Bu şekilde arkadaşlar. Bir tane sinek kanadı yapmış olduk. Hemen yan tarafa yine bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırın içinden yine geri dönüyorum arkadaşlar. Buradan aşağıya iniyorum. Bu ipimi yine uzun bırakıyorum arkadaşlar. Bakın bu şekilde şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer rengimizle aynı işlemi yapacağız. Hemen diğer renk ipimi takacağım. Şimdi yan tarafa yine aynı şekilde arkadaşlar ipimi tutturuyorum. Bu şekilde bir tane küçük pırpır yapıyorum. Yine içinden geri dönüyorum arkadaşlar. Aşağıya iniyorum. Yine ipimi şöyle biraz uzunca bırakıyorum. Bu şekilde bir tane daha yapalım sinek kanadımızı. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptık. Şimdi ben diğer renkleri de atıp tekrar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizin renkli kısımlarını da yaptık. Şimdi son aşamaya gelelim. Yeşil renk ipimizi arkadaşlar, bu yaptığımız sinek kanatlarını şöyle yakınlaştırarak göstereyim. Ucunu arkadaşlar yeşil ipimi takıyorum.
Evet, sinek kanadımın ucuna bağladım. Şöyle bir tane orta uzunlukta pırpır yapıyorum arkadaşlar. Yanına tekrar aynı uzunlukta pırpır yapıyorum. Hemen karşı tarafa geçiyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde iki tane daha pırpır yapıyorum. Orta kısmı arkadaşlar kesiyoruz. Şöyle birleşik olmayacak arkadaşlar, ayrı duracak. Bu şekilde. Şurayı da keselim. Evet, hemen yan tarafı arkadaşlar. Yine aynı şekilde ipimi bağlıyorum. Ve iki tane daha pırpır yapacağız arkadaşlar. Yine ipimi kesmeden karşı tarafa geçiyorum. Daha sonra ipimizi keseceğiz. Bu şekilde arkadaşlar. İkinci pırpırımızı da yapıyoruz. Ve yine ipimi şöyle orta kısmından da kesiyorum arkadaşlar. Şimdi ben diğerlerini de yapıp modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimizin son aşamasını da yaptık. Pırpırlarımızın hepsini ucuna pırpırlarımızı taktık arkadaşlar. Modelim bu şekilde. Umarım modelimi beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayalım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.